Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayında logaritma diziler fasikülünde artık son karma testlere doğru gelmiş bulunmaktayız. Karma test 14 ile karşınızdayız. Yine 8 tane bence AYT ayarında soru bulunmakta. Tabii ki önce kendiniz çözmeye çalışınız. Çözemediğiniz soruları da buradan çok güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde abone olup bize destek olmanız çok çok önemli. Abone sayımız arttıkça görünürlüğümüz de artıyor. Bu da bizi daha çok kişiye ulaştırmak için bir yol olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. ABC eleman pozitif reel sayı A birden büyük olmak üzere aşağıda verilen y eşittir fx parabolünün ifadesi fx ln kare a çarpı x kare eksi ln b çarpı x artı 1 bölü ln c'dir. Y eşittir fx parabolü x eksene teğet olduğuna göre a üzeri 4 çarpı b çarpı c üzeri 4 çarpımı sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi fonksiyona baktığımızda arkadaşlar burada bir teğet noktamız var. 0'a 4 noktasından geçiyor. Hemen bu zaten 1 bölü ln c olacağı belli. X'e 0 verdiğimizde f0 direkt olarak 1 bölü ln c gelecek. Bu da neye eşitmiş? 4'e. O zaman 1 bölü 4 ln c olduğundan ne yapabiliriz değerli arkadaşlar burada? Ln c ne demektir? Logaritma e tabanında c 1 bölü 4 ise e'nin 1 bölü 4. kuvveti c'ye eşit olacak deriz. İlk bulacağımız ifade bu. C'yi bulduk. Yani burası kaçmış arkadaşlar kısaca? Burası 4'müş. Şu ifade 4 ise ln kare a çarpı x kare eksi ln b çarpı x artı 4 0. Bunun diskriminantının ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor x ekseni teğet. Diskriminant neydi? B kare eksi 4ac 0 olacak. Şimdi burada a'mız ln kare a. B'miz eksi ln b ve c'miz de 4. Yazarsak buraya eksi ln b, yani şu ln şöyle yazalım. Ln b'nin karesi ln kare b yani. Eksi 4 çarpı ln kare a çarpı 4'ün ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. A birden büyükmüş. Buna dikkat etmekte fayda var. O zaman ln b'nin karesi 16 tane ln kare a olacak. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda ln b ya 4 ln a'ya eşit olacak ya da ln b eksi 4 ln a'ya ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Buradan 4'ü attığımızda ln b ne gelecek arkadaşlar? A üzeri 4 gelecek. Buradan da ln b ln a üzeri eksi 4 gelmiş oldu. Şimdi buradan sonrasında ne yapacağız? Kökler çarpımı pozitif gelecek. Evet, 4 bölü ln kare a'da bir sıkıntı yok. Kökler toplamı negatif gelmek zorunda. Bu ifade zaten şöyle bir mantık kuralım. Kökler toplamı negatifse x1 artı x2 eksi b bölü a'dan ln b bölü ln kare a gelecek. Bunun negatif olma gibi bir ihtimali yok. O zaman ln b'nin negatif olması lazım. Yani bu sisteme uygun olması gerekiyor.
Yani bu sistem olmaz. Çünkü burada ln b negatif gelmez. Çünkü bu zaten ln a, 4 tane ln a olduğu için a da birden büyük olduğu için bu olmayacaktır. O zaman b a üzeri ne olmuş olacaktır? Eksi 4 olarak gelmiş oldu. O zaman artık biz yerine yazalım. Bizden ne istiyor? A üzeri 4 çarpı b çarpı c üzeri 4 geldi. B gördüğüm yere a üzeri 4 yazarsam a üzeri 4 çarpı a üzeri eksi 4. B gördüğüm yere a üzeri eksi 4 yazacağım. C gördüğüm yere de ln 1 bölü 4'tü biliyorsunuz bu. Ln yani 1 bölü 4'ün kaçıncı kuvveti olacak? 4. Bunlar zaten a üzeri 0. Bu da e üzeri 4'ler gidince 1 geldi. O da cevabın E yani C seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Mükemmel bir AYT sorusu olur. Bence zorlar biraz. Yani sınav sistemine güzel bir soru. İkinci sorumuza devam edelim. 9 üzeri logaritma 2 tabanında x eksi 12 çarpı x üzeri logaritma 2 tabanında 3 artı 37 logaritma 2 tabanında 7 çarpı logaritma karekök 7 tabanında 32 denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı. Yani ilk dikkatimi çeken ne oldu? Sağ taraf biraz daha yazılabilecek düzeyde. Logaritma 2 tabanda 7 çarpı bu logaritma 7 üzeri 1 bölü 2 çarpı 2 üzeri 5 oldu. Bu 1 bölü 2 başa gelirken ne olarak gelecek değerli arkadaşlar? 2 olarak gelecek. 5, 5 olarak gelecek ve ne kaldı geriye? Logaritma 2 tabanda 7, logaritma 7 tabanda 2. Bunlar birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler. Yani burası 10 gelmiş oldu. Tamam. Karşı atarsak ki burada x'leri mi kullansak, 3'leri mi değiştirsek gibi bir şey yapmak aklımda. Yani x üzeri yapsak kareli mareli bir şeyler gelecek gibi gözüküyor. Şu 10, 27 gelecek burası. Artı 27 olacak. Şimdi burada ya 9'u değiştireceğiz ya 9 ile x'i değiştireceğiz ya da x ile 3'ü değiştireceğiz. Hangisi daha rahat olur diye düşünmüyor değilim. X ile 9'u değiştireyim. Hadi onu deneyelim. X üzeri logaritma 2 tabanda 9 eksi 12 tane x üzeri logaritma 2 tabanda 3 artı 27 oldu. Bu 10'u karşı atınca. Şimdi ne gelecek bakalım buradan. Belki bir değişken değiştirme yapabiliriz. Şimdi logaritma 2 tabanda 9 nasıl yazarım ben? Logaritma 2 tabanda 3'ün karesinden 2 tane logaritma 2 tabanda 3. Yani x üzeri x kare üzeri logaritma 2 tabanda 3 eksi 12 tane x üzeri logaritma 2 tabanda 3 artı 27. He, şunu yer değiştirme hakkım var ya. Bu x üzeri logaritma 2 tabanda 3'ün karesi olarak yazabilirsin. O halde ben buna k dersem, şu ifadenin şuranın k dersem, bu ifade k'nın karesi eksi 12k artı 27 olacak mı? Çok güzel. K'ya k eksi 9'a eksi 3. Yani k eksi 9 çarpı k eksi 3 eşittir 0'dan. K buradan ya 9 gelecek ya 3 gelecek. Kime k dedik? X üzeri logaritma 2 tabanda 3 ya 9 olacak ya da x üzeri logaritma 2 tabanda 3 3 olacak. Ne yapacağız bundan sonra? Şimdi bunları yer değiştirelim. Yani bu 3 üzeri logaritma 2 tabanda x olarak yazalım. Bunu da 3 üzeri logaritma 2 tabanda x yazalım. Bunlar 3'ün birinci kuvveti, bu da 3'ün karesi. O zaman logaritma 2 tabanda x 2'den şöyle düşündüğümüzde x buradan 4 gelir. Bu da logaritma 2 tabanda x 1'den x buradan 2 gelir. Ben bunları çarparsam 4 ile 2'nin çarpımından cevap ne gelmiş olacak? B seçeneği, yani 8 olduğunu söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Mükemmel sorular. Soru 3. Aşağıda görselde verilen kalemin uzunluğu bir cetvel ile ölçüldüğünde boyunun logaritma 2 tabanında x eksi 3 cm olduğu görülüyor. Kalemin uzunluğu 2 cm daha uzun olsaydı uzunluğu 5 santimetreden büyük. 1 cm daha kısa olsaydı uzunluğu 4 santimetreden küçük olacağı görülüyor. Buna göre x'in alabileceği doğal sayı değerleri kaç tanedir? Şimdi kalemin uzunluğu 2 santim daha uzun olsaydı, yani logaritma 2 tabanında x eksi 3 artı 2 5'ten büyük olacakmış. Bunu hemen çözebiliriz. 2 tabanında x eksi 3 büyüktür 3. Burada tabii ki logaritmanın tanımının sıfırdan büyük olacak. X büyük 3 olacak. Logaritmanın bir de özelliğini kullanacak olursak x eksi 3 büyüktür 2 üzeri 3'ten, yani 8'den büyük olacak. X buradan 11'den büyük olacak. Tamam. Birinci olarak bunu bulduk. Sonra 1 santim kısa olsaydı logaritma 2 tabanında x eksi 3 eksi 1 4'ten küçük olacakmış. At bunu bu tarafa. 2 tabanında x eksi 3 küçüktür 5. Zaten yine bu kural yine geçerli. X eksi 3 küçüktür 2 üzeri 5'ten 32 gelecek. Bu x küçüktür 35 olacak. O zaman benim x'im 35'ten küçük. 11'den büyük olacak değerli arkadaşlar. 11 ile 35 arasında 12'den başlayacağız. 34'e kadar. Şimdi 1'den başlasaydık 34'ten olacaktı. 1'den kaça kadar yok? 11'e kadar yok. O yüzden 34 eksi 11'den 23 cevabı, yani B seçeneği 3. sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz. Soru 4. Aşağıda dikdörtgen biçiminde 4 tane çıta görseli verilmiştir. Buna göre bu 4 çıta ile yapılabilecek en büyük alanlı dikdörtgen alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada değişik bir mantık kullanacağız. Şurada dikdörtgenimiz şu olsun. Bunu alalım, şöyle bir yerleştirelim. Sonra şu iki parçayı yine birer santim, şuraları birer santim biliyorsunuz. 1, 1. Yine mantık olarak şunu alt tarafa en uzun olması mantığıyla bunu çözüyoruz tabii ki. Şöyle bir birleştirelim. Bir de şuradan da birleştirelim şöyle. Neden böyle yapıyoruz? Bakın çünkü buraları da birer santim ve yine bu diğer dikdörtgeni de en alta yine şöyle ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Bu en büyük bize verecek olan sistem. Arada boşluk kalıyor ama biz sonuçta dışarıda oluşan yapıya bakıyoruz burada. Burası logaritma 2 tabanında 5. Bunlar logaritma 5 tabanında 3. Burası da logaritma 5 tabanında 3 olacak. Şimdi hocam bu ikisinin toplamı bundan büyük olabilir mi? Evet, ona bakmam lazım. Zaten olursa bu şekil iptal olur. O zaman yanlara eklemem gerekir. Bir bakalım, logaritma 5 tabanında 3 ile logaritma 5 tabanında 3'ü toplarsanız bunlar ne gelecek değerli arkadaşlar burada? Logaritma 5 tabanında 3'ün karesinden logaritma 5 tabanında 9. Bu sayı 3, 5 ile 25 arasında olduğundan dolayı bu ifade 1 ile kaç arasında olacak? 2. Ama logaritma 2 tabanında 5 zaten 2'nin karesi ile 2'nin küpü arasında olduğundan dolayı 5. Şöyle 2'nin küpü ile 2'nin karesi olduğundan dolayı bu ifade 3 ile 2 arasında. Yani burası zaten otomatik olarak bundan büyük. O halde benim alanım en fazla 3 çarpı logaritma 2 tabanında 5 olur. 3'ü de buraya aldığınızda logaritma 2 tabanında 5'in küpünden logaritma 2 tabanında 125 gelecektir ki doğru cevap Denizli seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Soru 5 ile devam ediyoruz. 5. sorumuzda değerli arkadaşlar aşağıda A, B, C ve D ağırlıkları ile bu ağırlıkların kaç kilogram oldukları yanlarına yazılmıştır demiş. A 6 üzeri x, B 3 üzeri x artı 1, C 2 üzeri x, D de 9 kilogram. Ağırlıklar eşit kollu teraziye şekildeki gibi konulduğunda terazi dengede olmaktadır. Buna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Yani 2 tane 6 üzeri x artı 9 eşit olmalı. 3 üzeri x artı 1 artı ne gelecek buradan? 3 tane de 2 üzeri x olarak karşımıza gelecek. Bir denklem karşımıza geldi. Biraz toparlayalım. Ne yapabiliriz burada? Şu 3 üzeri x artı 1'i açarsak 3 üzeri x çarpı 3'ten 6 tane. 2 tane 6 üzeri x artı 9. 2 tane, şunu da şöyle yazalım. 2 çarpı 3 tane 3 üzeri x artı 3 tane 2 üzeri x olarak karşımıza geldi. Bundan şurası yine 6 yaptı. Şunları atsak bu tarafa doğru belki ortak bir şeyler bulabilir miyiz? Bakalım bir. Şöyle atalım. 2 tane 6 üzeri x eksi 6 tane 3 üzeri x eksi 3 tane 2 üzeri x artı 9'un 0 olması lazım. Şurada parantezler alabiliriz. Mesela ortak bir parantez alalım. Şununla şunu gruplandıralım. Şununla şunu gruplandıralım. Onlar tutmazsa diğer gruplara bakacağız. Burada şunu 3 üzeri x, 2 üzeri x olarak düşünürsek ortak kim var? 2'ler ortak. Sonra kimler ortak? 3 üzeri x'ler ortak. Ne kaldı burada? 2 üzeri x. Burada ne kaldı? Eksi 3. Eksi. Bunu nasıl yazacağız? Bu da 3 çarpı 3. Ne parantezini alabiliriz sadece? 3 parantezini alsak 2 üzeri x eksi 3. Çok güzel geldi. Mükemmel geldi. 2 üzeri x, 2 üzeri x eksi 3 parantezini aldığımızda şöyle şu tarafı yazıyorum. Burada 2 tane 3 üzeri x eksi 3 eşittir 0. O zaman bu 0 olabilir. 2 üzeri x eksi 3 sıfırdan 2 üzeri x buradan 3. X de logaritma 2 tabanında 3 gelir. Tamam. 2 tane 3 üzeri x eşittir 3'ten. Bu da 0 olabilir. 3 üzeri x buradan 3 bölü 2 gelir. O zaman x logaritma 3 tabanında 3 bölü 2 gelir. Tamam. Bunların ne yapmamızı istemiş benden? Çarp demiş. Çarpalım o zaman. Logaritma 2 tabanında 3 ile logaritma 3 tabanında 3 bölü 2 çarptığımızda değerli arkadaşlar bu 3'ler birbirini götürürler. Logaritma 2 tabanında 3 bölü 2 yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. Soru 6.
Meltem yukarıdaki sadece rakamların ln değerini hesaplayabilen hesap makinesi kullanarak logaritma 2 tabanında 12 değerini hesaplamak istiyor. Örneğin 7 artı ln 5 bölü ln 3 değerini hesaplamak için 7 artı ln 5 bölü ln 3 tuşlarına basması gerekiyor. Meltem logaritma 2 tabanında 12 değerini hesaplamak için en az kaç tuşa basmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki soruda ne yapacağız? Aynı bunu logaritma 2 tabanında 12 nasıl yazarsınız? Logaritma 2 tabanında 12'yi aslında bu soru biraz daha farklı düşünülebilir mi? Bu şekilde hesaplamak için yapmış. Ben bunu logaritma 2 üzeri 2'nin karesi çarpı 3 olarak yazabilirim. O da logaritma 2 2'nin karesi artı logaritma 2 tabanında 3 olarak karşıma gelir. Bu 2 başa gelir. 2 artı logaritma 2 tabanında 3. Bunu da taban değiştirme yaparsam 2 artı ln 3 bölü ln 2 olacaktır. O zaman aynı mantık sanki buna çok benziyor. 2 artı ln 3 bölü ln 2 olarak eşittir yaptığımızda kaç tuşa basmamız gerekiyor? 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani B seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Burada şunun neden yapmadığımızı düşünebilirsiniz. Direkt logaritma 2 tabanında 12 ln 12 bölü ln 2 olarak yazabiliriz normal şartlarda. Ama sadece rakamların ln değerini hesapladığından dolayı onu tekrar ln 12'ye ayırmak zorundasınız. Ln 3, ln 4 ile ayırmak zorundasınız. O biraz daha fazla gelecektir değerli arkadaşlar. Yoksa o daha basitti yani hepsini 12 direkt bir hamlede basabilseydik o daha kısa olacağını söyleyelim. 7. sorumuza devam ediyoruz. X üzeri logaritma 3 tabanında 4 eksi 10 çarpı 2 üzeri logaritma 3 tabanında x artı 16 eşittir 0 denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Benzer bir soru bu testte de vardı fark ettiyseniz. Yani 2 ve 4 benziyorlar sanki. Şunu x bu tarafa getirirsek yani x üzeri logaritma 3 tabanında 4 eksi 10 tane x üzeri logaritma 3 tabanında 2 artı 16 eşittir 0 olmuş oldu. Şu x üzeri logaritma 3 tabanında 4'ü nasıl yazacaksın? Logaritma 3 tabanında 2'nin karesi olarak yazacaksın. 2 buraya gelince x kare logaritma 3 tabanında 2. Bunları yer değiştirme hakkım var. X de pozitif çünkü. X üzeri logaritma 3 tabanında 2'nin karesi olacak. Yani sen buna ne diyeceksin değerli arkadaşım? Direkt k diyeceksin. Bu k kare eksi 10k artı 16 olmuş olacak. K'ya k eksi 8'e eksi 2 olmuş oldu. Sonra ne yapacağız? K eksi 8 çarpı k eksi 2 sıfırdan k buradan ya 8 gelmek ya da buradan 2 gelmek zorunda. Kime k demiştik? Bunu da yine hemen değiştireceğim. Bak buna k demiştik ama 8 ve 2 2'nin kuvvetleri zaten. O zaman ne yapacağım burada direkt olarak? 2 üzeri logaritma 3 tabanda x ya 8 olacak. 2 üzeri logaritma 3 tabanda x ya da 2 olacak. Bu 2'nin küpünden şurası 2'nin küpü. Bu logaritma 3 tabanda x 3 olacak. X 3 üzeri 3'ten 27 gelecek. Bu da logaritma yine aynı şekilde 3 tabanda x 1 olacak. X buradan 3 gelecek. Bu ikisini topladığımız takdirde de doğru cevabın B seçeneği yani 30 geldiğini söylemiş olacağız.
Karma test 14'ün son sorusuyla da testimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Olmasanız da mutlaka sorularımızı çok güzel bir şekilde izleyiniz. Soru 8. Ne diyor 8. soruda? Aşağıda uygun şartlarda tanımlı fx logaritma 3 tabanında x ve gx logaritma 5 tabanında x eksi 2 fonksiyonlarının grafikleri ve y eşittir k doğrusu verilmiş olup y eşittir k doğrusunun fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri kestiği noktalar sırasıyla a ve b noktalarıdır. K eleman R için AB ifadesini alacağı değerler için ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi K eleman R, K'ye 0 demiş. 0 derse tam buradan geçecek. Yani 0 demesi bu. Doğrumuzun ne olması demek? Şuradan geçmesi demek. K 0 doğrusu. AB uzunluğu 2 birim olur demiş. Şimdi y eşittir k doğrusunu kestiği için 1 ve 3'ten kesecektir. Başka çaresi yok. Evet, aradaki mesafe yani burası A ve burası B olacağından 2 birim. Birinci madde kesinlikle doğrudur diyoruz arkadaşlar. K 0 büyük için K artan değerler aldığında AB değeri artar demiş. Burada dikkatinizi çekecek olursa tabii ki mesela nereye getirelim biz bunu? K'yı ne yapabiliriz? 2. Mesela K'yı 1 yapalım. K'yı 1 yaparsak logaritma 3 tabanında x 1'den x 3 olur. Logaritma 5 tabanında x eksi 2 eşittir 1'den x eksi 2 5'ten x ne olur? 7 olur. Bak aradaki mesafe ne kadar oldu? 4 birim. Zaten bunlar artan fonksiyonlar. K'yı 2 yaptığımızı düşünün. Logaritma 3 tabanında x 2'den x buradan 9 olur. Logaritma 5 tabanında x eksi 2 eşittir 2'den x eksi 2 buradan 25'ten x ne olacaktır? 27. Bakın aradaki fark 18'e çıktı bir anda ve gittikçe de kuvvetler artacağından dolayı artacaktır diyoruz. AB 5 bölü 3 birim ise K sıfırdan küçük olur demiş. Şimdi K'yı yazdığımızda logaritma 3 tabanında x eşittir K'dan x 3 üssü K olmuş oldu. Aradaki uzunluğa bakacağız burada. Logaritma 5 tabanında x eksi 2 eşittir K'dan x eksi 2 eşittir 5 üstü K. X de buradan 5 üstü K artı 2 oldu. Şimdi bununla bu arasındaki mesafe 5 üzeri K artı 2 eksi 3 üstü K'nın kaç olması gerekiyormuş? 5 bölü 3 olması gerekiyormuş ki 5 üstü K'dan 3 üstü K'yı çıkarmak için 2'yi attığımızda eksi gelecek. Eksi gelmesi için arkadaşlar bunların ne gelmesi lazım? Bunun eksi kuvvetleri gelmesi lazım. Çünkü 5'in eksi 1. kuvveti 3'ün eksi 1. kuvvetinden küçüktür. Negatif gelmek zorunda. Yani 5 üzeri K 3 üzeri K'dan küçük olmak zorunda. Ve bunun da olabilecek tek ifadesi K'nın negatif olmasıdır. O yüzden doğru cevap Edirne'dir diyoruz. Artı olanlarda bunun mümkünatı yok. 5'in birinci kuvveti 3'ün birinci kuvveti deseniz ne olacaktır burada? Büyük karesi karesi düşündüğünüz ama 5 üzeri eksi 1 mesela 1 bölü 5, 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3. Bundan bunu çıkarttığınızda negatif bir değer geldiğini söyleyebiliyorsunuz. Yani kuvvet negatif olmak zorunda. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları logaritma diziler fasikülünde ne yaptık değerli arkadaşlar? Logaritmanın karma test 14'ünde bitirmiş olduk. Bir testimiz kaldı sadece. Karma test 15'te de logaritma bölümünü bitirmiş olacağız. Diziler kısmında kalan testlerimizi bitireceğiz ve fasikülümüz bitmiş olacak.
Birçok farklı yenilikle önümüzdeki zamanlarda sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.